Merhaba, adım Barış, soyadım Akgül. Bugün ikinci bir kitap özetiyle beraberiz. Şimdiki bitirdiğim kitabımın adı Dev Şeftali. Hemen bir özetleyeyim size kitabın konusunu. Kitabın konusu şöyledir. James diye bir küçük çocuk vardır. Evinde oturur ancak annesiyle babası Paris'e alışverişe gitmiştir. Ve o anda maalesef hayvanat bahçesinden kaçan bir gergedan şehre inmiştir ve şehirde de James'in anne ve babasını yemiştir. Bu olaydan sonra James çok üzülmüştür. Diken teyze ile Sünger teyzenin yanına taşınmıştır. Ancak bu iki teyzesi de çok vahşi teyzeleridir. Ya sürekli ona işleri kakalarlar, sonra onu sürekli döverler. İşte ondan sonra James'i bir gün top oynarken topu çalılıklara kaçıyor. Çalılıklarda da bir tane cüce var. O cüce de diyor ki ona, birkaç tohum veriyor ona. Git bu tohumları sürahiye dök, içine bir tutam saç telini koy ve bunu iç, hayatın çok güzel olacak diyor. Yalnız sakın düşürme diyor. Bu tohumlar her şeye bağlanabilir diyor. James maalesef koşarken düşürüyor ve şeftali ağacının köklerine gidiyor. Maalesef hiçbirini toplayamıyor. Sonra bir gün, iki gün veya üç gün sonra Diken teyze ile Sünger teyze bir bakıyorlar ki hiç şeftali vermeyen şeftali ağacında bir şeftali ve gittikçe büyüyor. Sonra bir ev büyüklüğünde, bir yat büyüklüğünde koskocaman bir şeftali oluyor. Sonra Diken teyze ile Sünger teyze bu işten çok karlı çıkıyorlar. Sürekli böyle insanlar geliyor, onlar Diken teyze ile Sünger teyzeye para veriyor, içeri giriyorlar. Sonra bir gün yine James top oynarken bahçede topu şeftalinin altına gidiyor. Sonra şeftalinin altına gidiyor işte topunu almak için James. Sonra orada bir kapı görüyor. Kapıyı açıyor. Gidiyor gidiyor. <clears throat> Sonra çok acıktığı için duvarlar da şeftaliden olduğu için duvardan bir ısırık alıyor. Tadı çok güzel oluyor. Sonra tam da bir giderken, yürürken içerisinde bir yere çarpıyor. O çarptığı yerde şeftalinin kabuğu. Şeftalinin kabuğunda da bir kapı olduğunu fark ediyor. Kapıyı açıyor. İçerisine ne görsün? Bir tane yaşlı bir çekirge, sonra ateş böceği, gelin böceği, örümcek hanım, kırk ayak, solucan, bir sürü koskocaman konuşan tatlı hayvanlar. Sonra onlarla dost oluyor James ve sonra bir gün yuvarlana yuvarlana gidiyorlar o dağdan ve böyle Diken teyzeyle Sünger teyzeyi eziyorlar, şehre doğru iniyorlar. İniyorlar, iniyorlar, sürekli yuvarlanıyorlar. Sonra da bir yerde duruyorlar ve hem hepsi dışarı çıkıyor. Görsünler ki Denizin ortasındalar. Sonra bir bakmışlar ki yanlarında köpek balıkları sürekli orada duruyor. Sonra bir plan yapıyor James ve bir sürü martıyı avlıyor. O martılar da şeftaliyi uçuruyor ve oradan gidiyorlar. Ondan sonra sürekli böyle havada çeşitli çeşitli maceralar yaşıyor James ve tayfası. Sonra bir gün New York'un üzerine geliyorlar ve New York'a iniyorlar. Yalnız herkes bunu koskocaman bir bomba olarak zannediyor. Ondan sonra bir yere saplanıyor şeftali. Böyle tüm polis ekibi, itfaiye ekibi geliyor. Ancak her şey öyle olmuyor. James nereden geldiklerini, neler olduğunu anlatıyor. Polisler ve itfaiyeciler de onlara hak veriyor. Sonra bir geçit töreniyle hatta o şeftali ve James'leri uğurluyorlar. Hatta o anda geliyor James'in yanına bir çocuk, diyor ki şeftaliden bir ısırık alabilir miyim? Koskocaman olduğu için dünyaca bir yıldan fazla bile yetebilecek şeftali olduğu için orada bir sürü çocuk geliyor. Bir sürü çocuk geliyor ve oraya şeftali yiyor. Sonra kalan şeftalinin içinde yaşıyor James. Sürekli parkta çocuklara masal filan anlatıyor ve çok güzel bir hayatı oluyor. Evet, şu anda ki kitabın konusu buydu. Umarım siz de beğenirsiniz. Okumanızı çok tavsiye ediyorum. Özellikle macera sevenler için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.